Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Niğde'nin Ulukışla ilçesindeyiz ve şu anda yanımda tarım sektöründeki tecrübeli isim Atilla Bey bulunmakta. Sizleri Atilla Bey'le tanıştırmak istiyorum.
Ben Atilla Kaplan. 1993'ten bu yana bu işin içerisindeyiz. İki ortak bu işi yapmaktayız. İtalyanlarla zaman zaman çalışmamız oldu. Üniversitede öğretim görevlisi olarak çalıştım uzun yıllar. Daha sonra da bu işi özel yapmaya başladık. 2006'da bu şirketi iki ortak olarak kurduk ve şu anda aşağı yukarı 1,5 milyon, 2 milyon civarında fidan üretimimiz var. Yurt içinde, yurt dışında bu işi yapmaya devam ediyoruz.
Şu anda Niğde'nin Ulukışla bölgesindeyiz. Burası nasıl bir bölge fidan anlamında?
Ulukışla ilçesi şu anda gördüğünüz gibi soğuk bir yer, yüksek rakımlı soğuk bir yer. Onun için yetiştirdiğimiz fidanlar daha pişkin, daha sağlıklı olmakta. Gittiği yerlerde adaptasyon problemi olmamakta, daha iyi adapte olmakta dikilen yerlere. Onun için avantajlı bir durumdayız şu anda. Yani vejetasyon kısa olsa da ama biz pişkin fidanlar ürettiğimiz için avantajlı durumdayız. Yani daha vejetasyon kısa olması soğuk olduğundan fidanlar daha az gelişir ama daha pişkin olur. Onun için de adaptasyon problemi olmaz. Daha iyi adapte olmak.
Teslim ettiğiniz fidandan bahçeye kadar teslim ettiğiniz bir sisteminiz olduğundan bahsettiniz. Peki bu sistem nasıl ilerliyor?
Evet, biz bahçe yapılacak yerin iklimi, toprak özellikleri, suyun özellikleri, konumunu dikkate alarak ona uygun anaç ve çeşit seçimi yapmaktayız. Bu şekilde verdiğimiz fidanlarda bir sorun teşkil etmemekte. Yani yatırım maliyeti çok yüksek olan bir iş bizim işimiz. İntensif bir tarım yapıyoruz çünkü. Net cover sistemi var, tel direk sistemleri var, işte damla sulama sistemi var. Bu şekilde yatırım maliyeti çok olan bir şey. Bir yanlış yapmamak lazım. Her şeyi doğru seçmek lazım. Eğer bu işten para kazanmak istiyorsak. Onun için de sıfırdan başlayıp topraktan, sudan, daha sonra fidan, anaç özelliklerini iyi seçmek gerekir. Bunları yaparak başlıyoruz. İlk önce bu işleri yaparak başlıyoruz bu işe.
Ülkenize faydalı olmak amacıyla İtalyanlara değil artık kendinizle, kendi ülkemiz kapsamında çalışmaya karar verdiniz. Peki şu anda Niğde'nin Ulukışla bölgesindeyiz bildiğim kadarıyla. Burası nasıl bir bölge fidancılık anlamında?
Yatırım maliyetinin yüksek bir iş olduğunu söylediniz. Peki şu anda fidancılığa yatırım yapmak uygun mu sizce? Şu an bulunduğumuz dönem yatırım için uygun bir dönem midir?
Evet, bahçe yapmak için aslında uygun bir dönem. Yani şu anda devletin ciddi destekleri var bu konuda bahçeciliğe. Hibeler var, işte faizi sübvanse eden bazı krediler var. Bunlar ciddi yatırımcıyı teşvik edecek ciddi şeyler. Bunlar yatırımcıya da yatırıma da ivme kazandırıyor. Çok şükür son yıllarda ihracatımız da iyi. Özellikle biz elma fidanı konusunda %90 çalışıyoruz. Diğer meyve türlerinde de ılıman iklim meyve türleri fidanları üretiyoruz. Onlarda da son yıllarda ihracatımız iyi. Yani üretici kazançlı çıkıyor son yıllarda. Herkes memnun. Yatırım yapılacak zamanlar tabii ki. İhracat olduğu için fiyatlar da gayet iyi. Üreticinin yüzünü güldürecek fiyatlar var. Son 3-4 yıldır özellikle meyvecilik gayet iyi gidiyor.
Evet, suyu kullanmak bizim için maddi açıdan olduğu kadar manevi açıdan da oldukça önemli ve biliyorsunuz küresel ısınma tüm dünyayı etkiliyor. Suyu kullanmak bizler için az kullanmak çok daha önemli. Şimdi bahçemizi inşa ettik, fidanlarımızı diktik, damla sulamamızı yaptık. Sonrasında bu bahçeyi nasıl koruyoruz dış etkenlerden?
Evet, az evvel söylediğim gibi telli terbiye sistemi, net cover sistemi ya da file örtü sistemiyle özellikle dolu yağışlarına karşı ürünlerimizi koruyoruz. Daha sonra da güneş yanıklarına karşı ürünlerini korumak için bu sistemleri yapıyoruz.
Bu fidanların ilaçlama, gübreleme işlemlerini de siz mi yapıyorsunuz?
Evet, ilaçlama gübreleme programlarını verip bunu nasıl uygulayacak, ne zaman ne uygulayacak bunu beraber kararlaştırıyoruz. Bu da üreticimize olumlu yansıyor. Yani yanında olduğumuzu hissetmesi çok önemli.
İlaçlama ve gübreleme sisteminden bahsettiniz. Peki neden ilaçlama ve gübreleme sistemlerini yapmalıyız?
Evet, ilaçlama, gübreleme mutlaka işte daha iyi ürün alabilmek için, zararlılardan, hastalıklardan korunmak için bunu yapmamız şart. Tabii ki bunu yaparken insan sağlığını da dikkate alarak işte ülkemizde iyi tarım uygulamaları yapıyoruz. İyi tarım uygulamalarına göre ilaçlama, gübreleme programları veriyoruz. Yurt dışında da bunu yaparken tabii ki insan sağlığını da dikkate alarak bitki sağlığını korumaya çalışıyoruz.
Peki bizler bu tarz bir işlem yaptırmak istersek nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, bu bir bahçe tesis edilecekse öncelikle işte toprak analizleri önemli. Toprağın uygun olup olmadığı, su analizleri önemli, suyun uygun olup olmadığı. İklim özellikleri, işte coğrafi özellikler çok önemli. İşte minimum sıcaklık nedir, maksimum sıcaklık nedir, bölgenin aylara göre dağılımı nedir? Hangi anaç orada yetişir, hangi çeşit orada yetişir? Bunun iyi tespit edilmesi lazım. Daha sonra bu işlere başlanması lazım. Çünkü daha evvel de bahsettik, intensif bir tarım yapılıyor, yatırım maliyeti yüksek, yanlış yapmamak lazım.
Yani profesyonel bir destek almak lazım aslında. Çünkü birçok etken faktörü var ve bunların tamamını bilmemiz biraz zor aslında. Profesyonel bir destek almamız bizler için daha iyi olacaktır. Peki sizler bu işlemleri yaparken kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Bizim Burada günlük çalışan 200 kişiyi bulur aşağı yukarı ama 15 kişilik teknik bir ekibimiz var. 15 kişilik teknik ekiple işte bünyemizde 4 tane mühendis var. Benimle 5 belki. Ama bunun yanında diğer teknik hizmetleri veren ekibimiz 15 kişilik bir ekip. Yurt dışında da bir ofis, orada da bir ekip Allah izin verirse bu yıl başlıyor. Orada da bir ofisimiz olacak inşallah. Orada da bu hizmetleri, burada Türkiye'de verdiğimiz hizmetleri devam ettirmek istiyoruz.
Evet, Türkiye'ye ve yurt dışına birçok hizmetiniz oluyor ancak izleyicilerimiz sizlere daha rahat ulaşmak isteyeceklerdir. Bir sosyal medya hesabımız ya da web sitemiz var mıdır?
Tabii web sitemiz var. almaatatarım.com web sitemiz. Onun dışında sosyal medyada işte Alma Ata Tarım olarak Facebook hesabımız ya da diğer hesaplarımız, Instagram hesaplarımız var. Buralardan ulaşabilirler. 2006 yılından bu tarafa şirketimizi kurduk, Alma Ata Teknik Tarım'ı. İşte o yıldan bu tarafa ortağım Ali Yaşar Çakılca ile birlikte hizmet vermeye devam ediyoruz. Yani hizmet verirken de gerçekten profesyonel bir ekibimiz var. Bahsettiğim gibi 15 tane teknik elemanımız var. Bunlarla birlikte en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Dikimden hasada üreticimizle beraberiz. Bu sayede de iş yapmaya devam ediyoruz. Artarak devam ediyor bu. Biz başlarken işte 100 bin fidan yapar mıyız diye başladık ama şimdi 2 milyondan bahsediyoruz. Yıllık 2 milyon fidanla 3000 dönüm civarında bahçe tesis edip ülkemizi ve yurt dışında yeşillendirmeye devam ediyoruz aynı zamanda. Evet, özellikle profesyonel bir destek isteyen, bizden hizmet bekleyen herkese yurt içinde ve yurt dışında hizmete hazırız. Biz bu işi yapıyoruz. Birlikte iş yapmak umuduyla teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerim, sizler de fidancılık ve bahçe hizmetleri hakkında profesyonel bir destek almak istiyorsanız Alma Ata Tarım Fidancılık'tan destek alabilirsiniz diyelim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.